H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, K R T Televizyonu'nda Elif Doğan Şentürk'ün sunduğu Stüdyo Ankara'nın konuğuydu. Yaklaşan on dört Mayıs seçimlerini değerlendiren Sancar, eğer muhalefet bütünlüklü davranırsa seçim birinci turda biter dedi.
Eğer muhalefet bütünlüklü davranırsa, demokratik konsensus esas alınarak hareket ederse seçim birinci turda biter. Ama iktidar muhalefetin çeşitli aktörleri arasına nifak sokmak için, tartışma yaratmak için, karşıtlık üretmek için her şeyi yapacaktır, her yolu deneyecektir. Bu oyunlar boşa çıkarılırsa benim kanaatim Türkiye toplumunun büyük çoğunluğu gerçekten değişim istiyor. Gerçekten demokratik dönüşümün yolunun açılmasını istiyor. O nedenle de bu iktidarla bu mümkün olmayacağına göre büyük çoğunluk ilk turda iradesini bu yönde ortaya koyar. Şu anki haliyle Cumhur İttifakı Türkiye tarihinin en karanlık ve en tehlikeli ittifakıdır. Buradan üretilecek yine korku senaryolarına karşı da herkesin daha bilinçli ve uyanık davranması gerektiğini buradan bir kez daha vurguluyorum.